Anlatmamışım. Neden? Bilmiyorum. Viral olan ürünlerden bir tanesi ve bir sebebi var. Çok aşırı derecede kolay şekilde dağılıyor. Özellikle bu ürünün gün içerisindeki performansını ben çok beğeniyorum. Yağlı bir cildiniz varsa, yağlıya dönük karma bir cildiniz varsa, krem ürünleri kullanmaktan birazcık korkuyorsanız bu bronzerları çok seversiniz. Çünkü bunlar krem ürün olmasına rağmen daha köpüğümsü, doğal mat diyebileceğimiz bir şekilde bir bitişleri var. Cilt tipiniz ne olursa olsun çok severek kullanabilirsiniz. Gün içerisinde performansı yüksek, pigmentasyonu yani örtücülüğü de yüksek olan bronzerlardan bir tanesi. Bende üç rengi var. Bright Side, Always Sunny, Happy Soul renkleri. Özellikle krem ürünlerinin daha böyle köpük gibi doğal mat şeklinde bitmesini, kadife gibi bitiş olmasını seviyorsanız bu bronzerlara bayılırsınız. Bunlarla ilgili size bir uyarım var yalnız. Eğer Rare Beauty'nin bu bronzerlarını aldığınızda, ağzını kapattığınızda bu şekilde değil. Şu sesi duyduğunuzda emin olun. Yoksa kapak fırlayıp gidecektir. Ben aynı hatayı yaptım, siz yapmayın.